Ya kardeş sen yolu mu uzatıyorsun?
Abla senin verdiğin konum yerinde durmuyor ki. Sürekli yer değiştiriyor. Bak T nereye gitmiş?
Tamam sen bas gaza bir an evvel gidelim.
Abla hiç görmesen mi ha? Daha iyi değil mi? Madem eminsin basacaksın da ne olacak? Boşa gitsen adama. Değmez.
Ne diyorsun kardeşim ya? Sen yoluna bak.
Abla babanız arıyor.
Alo. Hülya ben.
Hülya? Hülya Biricik nerede? Biricik'e bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Ben Biricik'in telefonunu aldım.
İyi de neden?
Metin. Ben Meryem'i bulmaya gidiyorum. Benim onu bulup konuşmam gerek acilen.
Hülya sakın böyle bir şey yapma sakın. Meryem'le ben konuşacağım.
Pardon da ne zaman tam olarak? Senin başın kalabalık. Ben işimi şansa bırakamam. Ben bulacağım Meryem'i. Güzelce konuşacağım, ikna edeceğim.
Melik'in Hülya'nın kızı, Aslı'nın da ikizi olduğunu biliyorum.
Hülya neredeysen bana söyle. Beni orada bekle, geliyorum. Tek başına gidemez.
İyi tamam. Madem ısrar ediyorsun, ben duruyorum o zaman. Konum atacağım sana durduğum yerden. Bekliyorum. İleride sağda bir yerde duralım.
Tamam abla.
Şuradan alırsınız.
Neden böyle bir şey yaptın Hülya?
Kötü bir niyetim yoktu, üstüme gelme. Ben de beni merak edip de geldin sandım. Sen beni terslemek için gelmişsin.
Terslemedim.
Ama sen de haklısın. Yani bu benim sorunum. Senin büyük ailevi dertlerinin yanında bir önemi yok.
Bak Hülya biliyorsun Halit Aslı'yı istiyordu. Ben de o meseleyle uğraşıyordum. Bu senin de meselen biliyorsun.
Biliyorum. Ayrıca sana minnettarım, çocuklarıma sahip çıktın. Ama kabul et. Ben o kadar öncelikli değilim. Öyle hissetmiyorum en azından. Yoksa kızının telefonunu alıp yani tek başıma böyle karının peşine düşmezdim herhalde.
Sana halledeceğimi söylemiştim değil mi?
Sabah aradığımda açmadın. Meryem böyle aniden çıkıp gitmiş olamaz. Seninle yüzleşti değil mi? Beni bildiğini söyledi. O yüzden benim telefonlarımı açmıyor. Başka ne dedi?
Hülya, şimdi sana Meryem'le olan kavgamızı mı anlatayım?
Hayır. Ama sadece şunu söyle. Beni bildiğini biliyordun. Neler yapabileceğini de biliyordun. Ama sen arayıp beni uyarmadın bile Metin. Niye? Halit öğrenirse bana neler yapacağını ikimiz de biliyoruz. Yine de nasılsın demek bile gelmedi aklıma. Korkmuyor değilim. Çok korkuyorum evet. Ama daha çok yalnız hissediyorum herhalde kendimi.
Hülya,
Evde herkesin derdine koşuyorsun. Bir tek ben kendimi fazlalık gibi hissediyorum. Sana geliyorum çünkü kime gideceğimi bilmiyorum. Ama sen de yükmüşüm gibi hissettiriyorsun bana.
bana yük olmuyorsun. Hiçbir zaman da olmadın. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim, merak etme.
Sadece hayatta olduğumu hissetmek istiyorum Metin. Birinin bana sahip çıkmasına, ben hallederim demesine ihtiyacım var. Biri bana sen varsın desin ya.
Varsın. Hem de fazlasıyla. Bak ben seni, senin sandığından çok daha fazla önemsiyorum, tamam mı? Lütfen artık korkma. Ben varım. Benimle konuşmayacak mısın?
Düşünüyorum.
Bak Hülya, merak etme, Halit öğrenmeyecek. Meryem'le konuşup bunu engelleyeceğim. Artık korkma lütfen.
Halit'e söylemese bile karın susmayacak. Bundan eminim. Gidip Aslı'ya anlatacak. Kızımla aram yeni yeni düzeliyordu. Ben gene her şeyi mahvetmiş olacağım. Ben gene bencillik yapmış olacağım. Belki de Aslı hep haklıydı. Ne zaman beni affetmeye kalksa ben yine bir hata yapıyorum. Gerçekten iyi bir anne değil.
Sen çok iyi bir annesin. Lütfen artık kendini üzme ve kendini önemsiz hissetme, tamam mı? Çünkü değilsin.
Buradan bir yerden veriyor, evet.
Bu nasıl bir yer ya? Metin, Meryem'in burada ne işi var? Gerçekten korkmaya başladım. Bu nasıl bir yol?
Gerçekten ben de bilmiyorum.
Normal değil Metin. Hiç normal değil. Yani ne işi var Meryem'in burada?
Hala açmıyor.
Belki de yolda sinirlendi, fırlattı telefonu aşağı.
Geldik sayılır.
Baksana kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Ne yapacak burada? Bak gör benim dediğim gibi.
Burası.
Metin, polisi mi arasak? Yok, kadının burada ne işi olacak? Bak sana dedim, attı kesin telefonu yolda bir yere. Ya Metin bir dur, çok uzaklaşma.
Gel. Arıyorum.
Çalıyor mu?
Aha, ses şuradan bir yerlerden geliyor. Allah kahretsin.
Tamam.
Kapandı. Şarjı bitti galiba.
Ne yapacağız?
Hülya sen de şurada bir yerlere bak. Ses buradan bir yerlerden geliyordu.
Ne yapıyoruz biz ya? Metin! Vallahi buldum galiba. Ha? O mu? Buralarda mı? Hayır. Hayır. Metin. Metin.